Eğer ki gönülsüz geldiysen bana istemem aşkını Sen de kalsın Ben ki yıllar yılı Susuzken sana Erime gönlümde Erime kar sende kalsın İnan ki Eksilmez bir şey sevgimden Söküp atar mıyım Atar mıyım seni kalbimden Çıkmaz ki gözlerin bir an zihnimden Gurursuzluk bende, ar sende kalsın. Sen bakma, aldırma gözüm yaşını. Ben yine vurgunum, gözün kaşını. Sevda bir kumarmış başlı başına. Atmıştık tutmadı, tutmadı. Zar sende kalsın. Razıyım, çok şükür her bir halimden. Zorlayıp sev demek gelmez dilimden. Kaç nefes çekmiştin bilmem elimden. Verdiğim tütünü sar sende kalsın. Sevenin kaderi çile çekmekmiş. Boşuna harcanan bunca emekmiş. Ozan'ın sevdası türkü demekmiş. Saz bana yeterli. Tar sende kalsın Tar sende kalsın Kalem Ali Altay Turan Emeğine sağlık